Merhaba sevgili gençler. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Çok zorlu bir süreci geride bıraktık arkadaşlar. Bu videomda iki bin yirmi A Y T Edebiyat tahminlerimizin tutup tutmadığını inceleyeceğiz ve A Y T Edebiyat'ta neler çıkmış bunların bir değerlendirmesini yapacağız arkadaşlar. Kolay mıydı, zor muydu? Öğrencilerimden çok dönüt alıyorum bunlarla ilgili. Şimdi hemen bunların cevabını bulma zamanı arkadaşlar. Bir arkanıza yaslanın. Artık rahat bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Zorlu bir süreci geride bıraktınız. İnşallah sonuçlar açıklanınca da hayırlı yerlere gideceksiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Tahminlerimizin tuttuğunu öncelikle belirtmek isterim. Kanıtları az sonra gelecek. Bakın bu e, sınavdan iki gün önce size tahmin videosunda attığım bir grafikti hatırlarsanız. O videoyu izleyen arkadaşlar bakar. Eğer izlemediyseniz de lütfen o videoya bakın. iki bin on sekiz iki bin on dokuzu inceleyerek iki bin yirmi ile ilgili tahminlerde bulunmuştum. Bu kurşun kalemle yazılanlar ise tahminlerimizin çıkıp çıkmadığını gösterecek bize. Bakın hemen hızlı bir şekilde söyleyeyim burayı. Sözcükte anlamdan iki bin on sekizde bir, iki bin on dokuzda bir, iki bin yirmide bir tane çıkacak demiştik. Evet, bir tane çıktı. Cümlede anlamdan bir, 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 en son bir çıkacak demiştik. Bir tane çıktı. Paragrafta yeni nesille paragrafı karıştırıp toplam altı tane sorar demiştik. Evet, toplam dört, iki, altı tane sordu. Şiir bilgisinden hocam iki, iki, iki demiştiniz. üç tane çıkmış. Evet arkadaşlar, ama şiir türünü direkt sormadı da şiir bilgisinin içerisinde epik şiir, doğru cevap olarak epik şiiri verdi. Yani aslında şiir bilgisi üç ama şiir türünü içinde barındırıyor, haberiniz olsun. Bu iki tanesi toplam üç tane soruldu. Söz sanatı bir tane soruldu arkadaşlar. Hani o Servi Hırama Hanım istiare olan cevap. Edebi akımdan bir tane soruldu ve gayet zordu. Klasisizm, romantizm olan cevap. Divan edebiyatından demiştim ki beş tane soruldu. iki bin on sekizde, iki bin on dokuzda üç tane soruldu. iki bin yirmide üç veya dört, ben daha çok dörde yakınım demiştim ama beş tane çıktı arkadaşlar. Tanzimat Edebiyatı'ndan iki bin on sekiz iki, iki bin on dokuz iki, iki bin yirmide Cumhuriyet Edebiyatı az sorulacağı için iki veya daha çok üçe yakınım demiştim. iki tane çıktı, bilginiz olsun. Servet-i Fünun'dan ve Fecr-i Ati'den bir, bir, iki tane sorulur demiştim. Evet, bir, bir, iki tane soruldu. Kimisi Milli Edebiyat paragrafında sordular. Hani tam direkt Servet-i Fünun ya da Fecr-i Ati diyemeyeceğimiz ama soruların içerisinde bunlara değindiler arkadaşlar. Milli Edebiyat'tan iki bin on sekizde iki, iki bin on dokuzda bir, iki bin yirmide iki veya üç tane çıkar demiştim. Bu bizi biraz yanılttı. Bir tane soruldular. Cumhuriyet Edebiyatı'nda bayağı yanıldık. iki bin on sekizde beş, iki bin on dokuzda dört, iki bin on, iki bin yirmide de üç tane sorulur demiştik ama ikiye indirdiler. Neredeyse yok gibiydi Cumhuriyet soruları. Bir tek garip akımı iki soruda serpiştirilmiş bir şekilde verildi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Neredeyse iki tane, hatta bir buçuk soru diyebiliriz. Evet, şimdi biraz detaylara girelim değerli gençler. Genel değerlendirme yapalım iki bin on, iki bin yirmi A Y T Edebiyat'la ilgili.
Arkadaşlar ilk değerlendirmem şu. Geçen seneye göre biraz daha zor diyebiliriz. Ama arkadaşlar sadece biraz. Çok değil bakın. Geçen sene iki tane zor soru vardı aşağı yukarı. Geri kalanı orta ve kolaydı. Ahmet Hamdi Tanpınar sorusu çok kaliteliydi. Diğer soruyu hatırlayamadım şimdi ama iki tane diye kafamda kalmış. Yani biraz da Latife Tekin'in işte Sevgili Arsız Ölüm sorusu biraz ezberden dolayı zorlanabileceğiniz bir soruydu. Geri kalanı orta ve kolaydı. E, bu sene ise biraz dört beş soruya çıkmış bu zorluk kısmı. Bir iki tane paragraf zordu. Orhan Veli sorusu biraz zordu ve e, Abdülhamit Tarhan'la R M Ekrem sorusu biraz zordu arkadaşlar. Onları da şurada söyledim zaten. Cumhuriyet dönemi neredeyse yoktu. Bunu zaten size söylemiştim. Garip soruları haricinde Cumhuriyet dönemi yoktu. Divan Edebiyatı beş tane soruldu. Biz dört bekliyorduk. beş çıktı. Yeni nesil edebiyat paragraf karışık sorular iki üç tane soruldu arkadaşlar. İşte Abdülhak, şey, Ahmet Haşim Orhan Veli sorusu, R M Ekrem Tarhan sorusu biraz paragrafla, paragrafta anlam karışık bilgi sorusuydu. Sanatçı odaklı sorulmuş arkadaşlar. Birçok sanatçıdan bahsedilmiş. İşte Şeyhi'den, Nabi'den, Baki'den, Fuzuli'den, Tevfik Fikret'ten, Mehmet Akif Ersoy'dan, bunun gibi daha onlarca sanatçıdan bahsedilmiş. En az yedi sekiz tane soru direkt sanatçı sorulmuştu. Bilginiz olsun. Direkt bilgi soruları da vardı. Mesela destan sorusu gibi Bozkurt Destanı'nın doğru cevap olduğu soru. Ahmet Haşim ve Orhan Veli diyaloğunun olduğu soru ile R M Ekrem ve Abdülhamit Tarhan sorusu gayet kaliteliydi arkadaşlar. Çok beğendiğim iki soruydu. Şimdi biraz kolay zor soruları ayırt edelim isterseniz. Mesela şiir bilgisi soruları bana göre kolaydı. Hocam nasıl kolay olur yahu? Şıkları görmediniz mi? Yok eğretileme sormuş, yok bilmem ne sormuş. Gayet zordu bana kalırsa. Arkadaşlar evet, şıklarda gerçekten bazı şıklar zordu. Ama size demiş ki sorun, gözünüz biraz korksun ama ben doğru şıkkı o kadar kolay bir yerden verdim ki sorudan korkmayan adam, hep demiştim ya size, sorunu, sorudan korkmayın, sorunun üzerine gidin demiştim ya. Bu taktiği uygulayan bu soruları doğru çözmüştür. Bakın doğru şıklara bakar mısınız? Çapraz kafiye bir sorunun doğru şıkkı. Çapraz kafiye hepiniz bilirsiniz. A B A B olduğunu bilen zaten o sorunun A B A B olmadığını bilir. Çapraz kafiye doğru cevap. Epik şiir, kahramanlık şiiri olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Doğru şık buydu. Epik şiirdi. Diğer şıklar karışıktı mesela. Naat türü, Peygamber Efendimizin sevgisinin anlatıldığı e, nazım türü. Bu, buydu doğru cevap. Yani doğru cevapları kolay olmasından dolayı kolay diyorum. Hadi orta diyeyim size bu soruları. Geçiş dönemi sorusu çok kolaydı. Sınavdan önce de demiştim ki geçiş dönemi sorulacak. Çok kolaydı. Destan sorusu Bozkurt Destanı gayet kolaydı. Baki sorusu çok kolaydı. Nabi sorusu çok kolaydı. Neden hocam bunlara kolay diyorsun? Ben bunları bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, Baki sorusuyla ilgili bir paragraf veriyorsa dört tane, üç dört tane bilgi verir. bir. Sultan-ı Şuara, şairler sultanı olarak anılır. iki. İstanbul şairidir. üç. Kanuni mersiyesiyle tanınır. Kanuni'nin, Kanuni Sultan Süleyman'ın arkadaşıdır gibi üç dört tane paragrafta bunlar olur. dördü de vardı arkadaşlar. Yani paragrafta üç dört tane temel Baki'yi anlatan bilgiler vardı. Nabi sorusu neden kolay hocam? Nabi de hep hikemi tarzın öncüsüdür diye sorulur. Paragraf böyle başlamış. Hikemi tarzın öncüsü olan diye. E daha ne kadar kolay sorulabilir bunları? Bunlar kolay denilebilecek sorulardı. Hocam sen de sınavı çok kolay yaptın. O zaman herkes yirmi dört yapmıştır. Değil tabii ki. Mesela akım sorusu çok zordu. Klasisizm, romantizm olan cevap. Çok zordu. Anahtar sözcüğü bul taktiğiyle çok rahat yapılabilirdi ama yine de kabul ediyorum çok zor bir soruydu. Bunu da ben e, direkt sorulmayacak diye bahsetmiştim. Size kanıtıyla anlatacağım. Paragraf sorularının bazıları zordu, kabul ediyorum. Mesela sözcükte anlam sorusu paragraf sorularına benzer olan, hani üç tane boşluk vermiş oralara doldurma, şıklar gayet birbirine çok yakındı. Zordu. R M Ekrem ve Abdülhamit Tarhan sorusu zordu. Bilinç akışı sorusu zordu. Orhan Veli Kanık ile Ahmet Haşim'in diyalog şeklinde verildiği soru kaliteliydi. Zor denilebilecekti arkadaşlar. Onun haricinde geri kalan yani aşağı yukarı beş altı tane soru zor. yedi sekiz soru kolay, geri kalan da orta diyebiliriz. Evet, bunu da bitirdik. Şimdi bazı taktikler vermiştim size. Bazı taktik videoları çekmiştim. Bunlardan bir tanesi de anahtar sözcüğü buldu arkadaşlar. Bu A Y T'de de bir sonraki sayfada göstereceğim. T Y T'de de işinize yaradı. A Y T'de nasıl yaradı işimize hocam? Bakın akım sorusunda, klasisizm, romantizm olan akım sorusunda çok eski yazarlardan alıntı yapılmıştır falan gibi bir ibare vardı. Eğer bu anahtar sözcüğü yakalamışsınız, eski yazarlar. Klasisizmin bir özelliği var arkadaşlar. Konular antik Yunan'dan ya da Latin'den alınır. İşte yani eskiden, eski yazarlardan alınır. İşte bu anahtar sözcüğü bulursanız klasisizme gelirsiniz, doğru cevabın yarısını bulursunuz. Hocam romantizme nasıl gideceğim? O da diyordu ki doğrudan yüreğe seslenir. Yürek, kalp, duygular. Sadece duygular, duyguları önemser, aklı, aklı reddeder falan gibi bir şeye ulaşmanız lazım. İşte doğrudan yürek anahtar sözcüğünü bulup romantizmle eşleştirirseniz doğru cevaba ulaşırsınız arkadaşlar. Hocam T Y T'de nasıl işimize yarayacak bu video? Yaradı daha doğrusu. İnşallah izlemişsinizdir. Bakın Stephen King'in sorulduğu o romanı ile alakalı bir paragraf vardı. İki soru bağlanmıştı hatta bu paragrafa. Orada paragrafın sonuna doğru zihinde batmayan, zihinden çıkmayan diye anahtar sözcüğü yakalarsanız doğru şıkta kaybolmaksızın diye bir anahtar sözcük vardı. Yani işte şu anahtar sözcüğü bul, onunla hangi şıkta yakın, ona yakın bir anahtar sözcük varsa eşleştir. Zihinde batmayan, zihinden çıkmayan şey, e, kaybolmayan şeydir. E, yakaladım. Doğru cevabı yapıştırdım. İdeal tipler sorusu vardı arkadaşlar. Çok karışık bir soruydu. Felsefe sorusu gibiydi. O soru, hocam bu zor deyip çoğunuz bırakmış olabilirsiniz o soruyu. Ama anahtar sözcüğü arasaydım mesela çerçeve program, temel yönler diye sürekli bunlardan bahsediyor. Temel, çerçeve.
Doğru şıkta da ana unsur diye bir ifade vardı. İşte temel ve çerçeve zaten ana unsurdur. Mesela bir çerçeve program detay değildir de ana unsurlarıdır bir işin, bir programın. Bunu yakaladığın zaman anahtar sözcüğüyle eşleştirip çıkabiliyordu arkadaşlar. Lütfen e, taktiklerimize sınavda uyun. Birçok arkadaşımız da uyduğuna inanıyorum. Haydi bakalım devam edelim. Şimdi tahminlerimizin tuttuğunu kanıtlama zamanı arkadaşlar. Bakın iki bin yirmi sınavdan iki gün önce iki bin yirmi A Y T Edebiyat Soru Tahmini ve Denemesi diye bir video çektim. kırk altı dakikalık bir video. Bunu birçok öğrencim izledi ve bana dönüt olarak hocam çok beğendim ya da işte hocam şuralarını da yapsaydınız diye dönütler geldi. kırk gün önce başladığım için ben bu videoları çekmeye ancak bir tane A Y T videosu çekebildim ama onun da dolu dolu olmasını istediğim için iki gün gece gündüz çalıştım. O kırk altı dakikalık videoyu hazırladım. Geçmiş on seneyi ve daha özelde iki seneyi inceleyerek hangi sorular çıkabilir diye bazı öngörülerde bulunmuştum. Şükür ki onların çoğu tuttu. Bakın yirmi dört tane sorunun zaten altı yedi tanesi paragraf. Onları da T Y T paragraflarında bunlar bunlar çıkacak demiştim. A Y T'de de çıkacak demiştim. Onları da Allah'a şükür bulduk. Ama bakın edebiyat sorularında bazılarının bilgi sorularında şunlar çıkacak dediğim kişilerin konuların hepsi çıktı. Mesela Harname çıkacak demiştim. Hatta şöyle dedim direkt. Fable sorulabilir. Geçen sene masal soruldu. Fable sorulabilir. Hatta Şeyh'inin Harnamesi gelebilir dedim. Direkt geldi. Divan Edebiyatı'ndan yedi kişiye dikkat edin demiştim. Baki, Nabi ve Şeyhi bunların üçüydü. Çıktı. Geçiş dönemi eserleri iki yıldır sorulmuyor, sorulacak demiştim. Çıktı. Bağımsızlar sorulur demiştim. Mehmet Akif Ersoy çıktı. Garip akımı sorulur demiştik. Çıktı. Ahmet Haşim çıktı. R M Ekrem Tarhan, Tanzimat'ta iki önemli adam demiştim. Çıktı. Akım sorusu direkt sorulmaz. Bir paragraf verir. Paragrafta sen yorumlayarak bulursun demiştim. Aynen o şekilde çıktı. Tevfik Fikret çıktı. Bunların bazıları direkt cevaptı. Bazıları da eleyeceğiniz, doğru cevaba ulaşacağınız yöntemlerdi arkadaşlar. Gerçekten tahminlerimizin işe yaradığını gördük. Hocam eğer boş konuşuyorsun bana kanıtlar, kanıtlar göster diyorsan arkadaşlar işte kanıtı geliyor. İzleyin. Size o kırk altı dakikalık videonun üç buçuk dakika özetini sunuyorum. Şimdi bakın bakalım tahminlerimiz tutmuş mu arkadaşlar? Merhaba sevgili gençler. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Divan Edebiyatı. Divan Edebiyatı özellikle son birkaç yıldır üzerinde durulan bir edebiyat. Lütfen çok dikkat edin Divan Edebiyatı'na. iki bin on sekizde beş tane soruldu. iki bin on dokuzda üçe indi. Ama ben iki bin yirmide hani demiştim ya romanda bazı konular çıkmayacak, tiyatroda bazı konular çıkmayacak. Onun için Divan Edebiyatı'nın üç değil de dörde çıkabileceği kanısındayım arkadaşlar. Bundan iki tane çıktı. Ben yine iki tane soru bekliyorum. Bilginiz olsun. Bir tanesi fable olabilir mesela. Örnek veriyorum, divan, divan edebiyatıyla karıştırıp Şeyhinin Harnamesine gidebilir mesela. Geçiş dönemine bakın. Geçiş dönemi hani bu Kutat Kubilikler, Atabeti Lokayikler var ya arkadaşlar. Onlardan iki yıldır soru gelmiyor. Bu yeni nesil sınavda iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda soru gelmiyor. Ama ben bu sene sanki gelebilir diye düşünüyorum. Aklınızın bir köşesinde olsun. Tekrar edin. Zarar gelmez. Ben yine bu yedi kişiyi çok dikkat edin derim. Baki, Fuzuli, Nefi, Nedim, Nabi, Şeyh Galip ve Şeyhi'ye çok dikkat edin arkadaşlar. İşte öğretici tarafta Nabi, işte sanatsal tarafta Şeyh Galip. Mesela geçen senelerde soruldu Şeyh Galip. Nedim, Baki, Fuzuli zaten ve Nefi, şunlar süper dörtlü neredeyse. Bunlara çok dikkat edin. En önemli son temsilcisi bu da. Tamam mı arkadaşlar? Divan edebiyatında bu yedi kişiye dikkat ediyorsunuz. Geçti. Hocam bunları geç. Sen ne hissediyorsun onu söyle derken derseniz Namık Kemal, Şinasi, Ahmet Mithat, R M Ekrem, Abdülhamit Tarhan. Bu beşinden iki tanesi çıkacaktır derim. Biraz ben az önce söyledim, Abdülhamit Tarhan bu sene çıkar diyorum. Ama ben yine de hissettiklerim Halit Ziya'dan bir soru gelecek. Tevfik Fikret'ten bir soru bekliyorum. İkisinden belki bir soru gelebilir. Hocam Fecrati sorarlarsa kimi sorarlar? E, bir tane önemli sanatçı Ahmet Haşim'i sorarlar gençler. Belki bir şiir, bir roman hikaye gelebilir Milli Edebiyat'tan. Hocam bak bunlara baktım, diğerleri çıkarsa o zaman bana kızmayın. Benim hissettiklerim bunlar. Arkadaşlar her sene bir tane bağımsız sanatçı soruyorlar. Dördü de çok büyük bakın. Yahya Kemal, Mehmet Akif, Hüseyin Rahmi, Ahmet Rasim. Son iki üç yılda Yahya Kemal ve Hüseyin Rahmi Gürpınar soruldu. İşte şık romanı soruldu falan filan. Yahya Kemal ile ilgili geçen sene soru geldi. Ee, ben yine bağımsızlardan bir tane soru bekliyorum arkadaşlar. Bak buraya da not aldım. Bağımsızlardan biri çıkabilir. Gençler her sene bir tane edebi akım soruyorlar demiştim. Bu sene de soracaklar ve diyorum ki tezim şu, klasik gelmeyecek. Yani şunu yapmayacak size. Atıyorum romantizmin üç tane ilkesini verecek. Bu hangi akımdır diye sormayacak. Ha hocam gelir mi? Gelebilir ama ezberci eğitime kapılmış olur yine. Bir paragraf verir bence. O paragrafı direkt söylemez. Siz yorumla ulaşırsınız. Hocam nasıl o? Geçmiş yıllarda bunun benzerini sordu. Mesela ben size bir paragraf oluşturdum şurada. Böyle başlayabilir paragraf diye böyle. Bunu yapan bir yazar hangi akım düşüncesindedir? Hangi akımla eser verir diye bir soru gelebilir. İşte realizme gelir arkadaşlar. Anahtar sözcükten. Hep diyorum anahtar sözcüğü bul yapıştır diye. Ayna, gerçekçilik, realizm. Yeni nesil paragrafta A Y T'de ne yapıyor hocam? Bakın şimdi. iki bin on dokuzda şu beş tane soruya dikkat edin. Yani edebiyat sorusuyla çok bir alakası yok. Garip akımı paragraf sorusu vardı arkadaşlar. Garip akımının bir bilgisini vermiş. Garip söylemeden. İşte her şeye karşıdır vesaire gibi bir bilgi vermiş. Sadece şıklarda Orhan Veli'yi falan bilmeniz gerekiyor. Temsilcilerini bilirseniz diğerlerini yorum yaparak üstteki paragrafı okuyarak çözebilirsiniz. İşte söylemek istediğim buydu. Yani biraz bilgi istiyor sizden ama biraz, çok değil. Ve yorum kabiliyetinizle beraber nete ulaşmanızı istiyor arkadaşlar. Bilinç akışı paragrafı var. Bilinç akışını yukarıda anlatıyor. Altta beş tane cümle vermiş. Uzun uzun paragraflar vermiş. O paragrafların hangisine bilinç akışı vardır diye sormuş. Bilinç akışını bilmesen bile zaten yorumla ulaşabilirsin.